Selamünaleyküm değerli izleyenlerimiz. Vekaletlerinizle almış olduğumuz kurbanların kesimini elhamdülillah tamamladık. Kerem Sosyal Yardımlaşma Derneği olarak birazdan inşallah et dağıtımını yapacağız. Buradaki insanları sevindireceğiz. Hayrın başı paylaşmaktır düsturuyla çıktığımız bu yolda gelin hep beraber çocukların mutluluğunu, ailelerin sevincini ve gerçek kurban heyecanını birlikte izleyelim.
وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا، وأراقب الرحمن جل جلاله.
Kerem Derneği olarak bu güzel tabloya sebep olduğunuz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Tekrardan Kurban Bayramınız mübarek olsun.